Poyraz, eyvah, garajda yangın çıkmış anneciğim. Bu arabaların hepsini kurtarmamız lazım. Hadi bana yardımcı olur musun? Beraber kurtaralım arabaları yangından. Garajdan çıkartalım. Ama önce istersen itfaiyeyi ara. İtfaiye gelsin. Biz de itfaiye gelesiye kadar arabaları buradan çıkartalım, olur mu? Hadi ara bakalım itfaiyeyi. Kaçı arıyorduk?
İtfaiye.
112'yi, değil mi? Hadi ara bakalım.
Evet, 112. Aslında inişi 112 3.
Öyle mi? <laughs> Tamam. Hadi aradın mı?
Evet. İtfaiye gel, burada yangın çıktı.
Tamam. İtfaiye gelesiye kadar o zaman biz de hemen hızlıca bu arabaları buradan çıkartalım Poyraz. Ben buradan garajdan indireyim. Sen de güzelce arabalarımızı yerine diz. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi bakalım, al sarı arabanı. Oo, bu garajın içi de çok dolu ya. Bir sürü araba var. Nasıl çıkartacağız bunları biz buradan? Poyraz, acele etmelisin anneciğim. Tamam mı? Şunu da alalım. Oo, çıkartalım. Düt düt. Düt düt. Hızlı olmalısınız. Yangın var. Eyvah. Düt düt. Çıkart anneciğim. Diz. Böyle güzelce koy. Tamam mı? Sonra trafik sıkışmasın. Ona göre yerleştirmemiz lazım arabalarımızı. Böyle şuradan yola doğru gidecekler bunlar. Böyle dizelim arabaları. Evet. Heh, böyle dizelim anneciğim. Hadi hızlı olmalısın. Aa, düt düt. Ayağını çek Poyraz, çıkamıyor arabalar. Düt düt. Turuncu araba da çıktı. Şimdi sırada o sarı arabamız var. İlk katı boşalttım Poyraz. İlk katta araba kalmadı. Nasıl? Oo, daha bir sürü araba var ama ikinci kat var daha Poyraz, üçüncü kat var. Eyvah, alevler de yükseliyor. Önce şuradaki arabaları da bir çıkartalım. Aa, kapısını açalım garajımızın. Düt düt. Al bakalım Poyraz, yerleştir anneciğim hadi. Hop, bu iş makinemizi de alalım. Bu robot arabamızı da alalım.
Düt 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 düt.
Aa, itfaiye geliyor mu Poyraz?
Evet.
Tamam. O çok şükür ya. İtfaiye geliyor şimdi. Yangını söndürecek. Hadi bakalım. Düt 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 düt. Nani nani nani. Şu arabayı da buradan alalım, bu dinozor arabayı. Onu da çıkartalım buradan. Oo, bu çok korkunç bir arabaymış ya. Bunu da çıkartalım. Poyraz, al bu arabayı da. Hemen itfaiye hortumunu çıkartsın. Su sıkmaya başlasın. Hı, İtfaiyeciler de arabalarından iniyorlar. Evet, iki tane itfaiyecimiz de var burada. Evet, hadi bakalım itfaiyecilere de yardımcı ol birazcık Poyraz. Evet, sık anneciğim, su sık. Evet, o.
Sıktım şimdi köpek.
Hı hı. Köpük mü sıkıyorsun şimdi?
Evet.
Tamam. Evet anneciğim hadi ama daha burada çıkartılması gereken bir sürü araba var Poyraz. Hadi yardımcı ol. Sıkıştı burası Poyraz. Arabaları çıkartamıyoruz. Hadi birazcık hızlı hareket etmelisin. Evet. Oo, siyah arabamızı da çıkartalım. Burada sarı arabamız var. Çok güzel bir spor araba. Bunu da çıkartalım buradan. Oo, çok güzel yine bir kırmızılı Hot Wheels arabamız var. Bunu da evet. Çok az kaldı Poyraz. Arabaların çoğunu çıkarttık anneciğim dışarıya. İkinci katı da boşaltmak üzereyim ben. Evet, ikinci kat da boşaltıldı. Ama trafik sıkıştı burada Poyraz. Arabaları güzelce yerine götürmelisin. Şimdi büyük arabalar geliyor çünkü. Oo, bu karavanı da buradan çıkartalım. Oo, Poyraz, bunu hemen iyi bir yere çekmen lazım anneciğim. Traktör geliyor şimdi. Bu traktörü de al. Eyvah, çarptı. Bunu da alalım. Bu turuncu arabamızı.
Şunu buraya koyalım.
Düt düt. Oo, burada bir sürü araba var. Yangın sönmedi mi hala Poyraz? İtfaiye nereye gitti? Suyu mu bitti itfaiyenin? Su mu almaya gitti itfaiye aracı? İtfaiyeciler burada duruyorlar. İtfaiyeciler buradalar ama itfaiye aracı yok. Eyvah, itfaiyenin suyu bitmiş. Daha yangın sönmedi. Of, yangın büyüyor Poyraz. Hemen yardım et anneciğim. Çok az araba kaldı. Bu mavi arabayı da al. Bu kertenkele çocuk arabasını da alalım. Evet, bir tane büyük bir minibüsümüz kaldı. Onu da indiriyoruz şimdi. Düt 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 düt. Evet.
Şunu çok iyi bir yere koymalıyım.
Evet ama burası çok kalabalık olmuş. Bir sürü araba birikmiş burada Poyraz. Bunlar trafiği de tıkadı. Ne yapacağız biz bunları? Senin bunları yavaş yavaş buradan götürmen lazım. Bak hiçbir araba yoluna gidemiyor. Trafik çok sıkıştı burada.
Tamam, itfaiye yine geldi.
Ah, itfaiyeci evet suyunu doldurmuş geldi. Hadi bakalım içeride araba kalmış mı hiç bir bakalım. Burada yok. Bu katta da yok. Burada da yok. Bakalım buralarda var mı? Evet, buralarda da yok. Hiç araba kalmamış Poyraz. Bütün arabaları kurtarmışız anneciğim. Hadi bakalım itfaiye de suyunu sıksın. Evet.
Bu köpük şu anda.
Köpük mü sıkıyorsun? Hadi bakalım sık anneciğim sık, yangını söndür. Oo, şurada çok az bir şey kaldı Poyraz. Şurada az bir şey anneciğim kaldı, kıvılcımlar. Buraya da sık. Sık anneciğim sık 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 köpükleri, suları. Oo, süper, tamam. Yangın söndü Poyraz. Arabaların da hepsini kurtardık. Hiçbirisi hasar almadı. Yangın da söndü. Hepsini kurtardık.